Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir numara göstereceğim. Ee, bu numara için bir adet çakmak, bir adet portakal kabuğu yeterli. Ee, işte çakmağımızı yakıyoruz şimdi. Böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Tabi gördüğünüz çok fena çıktı. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü numaramız bu kadardı. Ee, bu numara için baştan söylüyorum. Bir adet çakmak, bir adet portakal kabuğu yeterli. Çakmağımızı yakıyoruz ilk başta. Portakal kabuğunu şöyle tutuyoruz. Sıkıyoruz. Böyle direkt yakmak yok. Sıkıyoruz böyle üstüne. Bütün gazlar fışkırıyor. Fışkırıyor. Biz şu anda yani portakal gazlı bir meyve olduğu için e, şey yapıyor, etkilemeye geçiyor. Ondan sonra da böyle bir görüntü. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.